Herkese iyi günler. Dünya Aşı Haftası nedeniyle bugün sizlerle aşıların önemi, toplum sağlığı için neler yaptı aşılar, bunlar hakkında ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum. İmmünizasyon yani aşılama bir insanda gelecekte maruz kalınabilecek enfeksiyon etkenlerine karşı immünolojik savunmanın uyarılması. Yani hasta olmadan bu hastalığa karşı bağışıklık sağlama işlemi deniyor. İmmünizasyon dediğimiz şey ise bizim hem doğuştan gelen immünizasyonumuz var hem de sonradan kazandığımız immünizasyonumuz var. Aşılar bu sonradan kazanılmış olan immünizasyonun bir parçası. Aşı uygulandığında immüniteyi indükleyen veya enfeksiyon hastalıklarını engelleyen zayıflatılmış canlı veya ölü mikroorganizmaların tamamı veya onların komponentlerinin bir süspansiyonu. Aşı o kadar önemli bir madde ki temiz su kullanımının ardından çocuk sağlığının iyileştirilmesinde en önemli katkıyı sağlayan girişimdir diye Dünya Sağlık Örgütü bunu vurgulamış. Yine aşılar o kadar etkin ki artık bu tür tablolarla karşılaşmıyoruz. Bunlar çok yakın zamanda 1960'lı 70'li yıllarda neredeyse her gün görülen çiçek vakalarının sonuçları. Aşılamanın amacı sadece aşılanan kişinin hastalıktan korunması olmayıp aynı zamanda o hastalığın toplumda kontrol altına alınması, eliminasyonu ve mümkünse eradikasyonunu sağlamak. Yani tek başına sadece kendinizi korumuyorsunuz, aynı zamanda toplum sağlığına önemli katkılarda bulunuyorsunuz. Dolayısıyla bu kişisel bir hürriyet, kişisel bir hak anlamına gelmiyor. Aşı tarihinden birazcık bahsedecek olursak, modern anlamda, batılı anlamda bakıldığında aşı tarihini esasında Edward Jenner'la 1796 yılından itibaren başlatıyor tarihçiler. Fakat Edward Jenner'dan önce pek çok şeyin aşılamanın olduğunu bizler biliyoruz. Bu konuyla ilgili ülkemizde yapılan pek çok çalışmalar var. Örneğin 11. yüzyılda Çin'de başlayan tıbbın altın aynası olarak bilinen bir yazıtta da ortaya çıktığı üzere 1695 yılından beri uygulanan 4 çeşit çiçek aşısı mevcut Çin'de. Bunun haricinde yine ülkemize gelen İngiliz Büyükelçisi'nin eşi Lady Montagu ülkesine yazdığı bir mektupta İstanbul'da çiçek hastalığına karşı aşı denilen bir şey yapıldığını hayretle bildirmekte. Bu mektup bakılacak olursa tarihte aşı ile ilgili yapılan en eski yazışma ve hatta Lady Montagu daha sonra kendi çocuklarını Londra'dan ülkemize getirttiriyor ve kendi çocuklarını çiçeğe karşı aşılatıyor. Gerçekten de ülkemizde o yıllarda aşıcı denilen kadınlar tarafından hastalığı hafif geçiren kişilerden alınan çiçek virüsünün izolatlarının fındık ve ceviz kabukları içerisinde kurutularak daha sonra bunların insanlara uygulanması yöntemiyle aşının çok etkili bir şekilde yapıldığını biliyoruz.
Büyük bir ihtimalle aşıyı göçler sırasında Çinlilerden aldığımız, daha sonra da Anadolu topraklarına getirdiğimiz düşünülmekte. Ve yine 1885 yılında Çiçek Nizamnamesi, bu konuda dünyada ilk kanun, yani askeri okullara gidecek olan çocukların mutlaka çiçek ile aşılanmasının önerildiği, şart koşulduğu bir kanunumuz var. Bu da Türklerin esasında aşılama konusunda ne kadar etkin ve maharetli olduğunu gösteriyor bize. Geçen buhranlı yıllarda bile, özellikle örneğin 2. Abdülhamit döneminde bile Pasteur'ün yanına, Louis Pasteur'ün yanına pek çok kişinin giderek öncelikle kuduz ve diğer aşıların geliştirilmesi çalışmalarına katıldıkları, daha sonra onların tekrar ülkemize dönerek çeşitli yerlerde kuduz aşısını ürettiğini yine biliyoruz. Ve yine bizim ülkemizde Kurtuluş Savaşı'nda ordunun ve halkın ihtiyacı olan tüm aşıların kendi ulusal kaynaklarımız tarafından karşılandığı da tarihte bildirilmiş. 1951 yılına geldiğimizde tifo, dizanteri, kolera, veba, meningokok, stafilokok, boğmaca, brusella, nezle, BCG yani verem aşısı, difteri, tetanos, kızıl gibi yine lekeli humma, kuduz, çiçek, grip aşılarının toplam 17 farklı tipte üretilip ülke yararına kullanıldığını gene tarihteki dokümanlardan elde etmiş bilgilerimiz. 1953 yılında BCG ve influenza aşıları üretim laboratuvarları Dünya Sağlık Örgütü tarafından referans laboratuvar olarak kabul edilmiş. Dünyada üretilen aşılar bu laboratuvarlara gönderilerek buralardan olur almak durumunda kalmışlardı. 1956 yılında tetanoz aşısının modernizasyonunu yaptık. 65 yılında kuru çiçek aşısı ürettik. 1976 yılında yine kuru BCG aşısı üretme başarısını gösterdik. O yıllarda Yunanistan, Suriye ve Irak'ın tetanoz ve difteri serumları ile Çin'e kolera aşısı ihracatını yapıyorduk. Oldukça ileri bir düzeydeydik. Yine bu aşıların uygun kullanımıyla bu 1938 yılında bir doktorun kendi broşürü, aşılar her ayda yapılması gereken önemli bir sağlık programı olarak sunulmuş. 1930'lu yıllarda çiçek ve difteri boğmaca ile başlayan aşılama serüvenimiz 52 yılında verem, daha sonra oral polio aşısı, difteri, boğmaca, tetanos, arkasından kızamıkla devam etmiş. Fakat o yıllarda genellikle tekli aşılama programları uygulanıyordu. 1981 yılında Dünya Sağlık Örgütü ile beraber genişletilmiş bağışıklama programı ilk defa ülkemize geldi ve sırasıyla hepatit B, kızamık, kızamıkçık, kabakulak, hemofilus influenza tip B, difteri, asiller, boğmaca, tetanoz, inaktif polio aşıları, konjüge pneumokok aşıları, hepatit A aşıları ve su çiçeği aşıları programa eklenerek bu halde olan, yani sadece 7 mikroorganizmaya karşı olan aşılama programımız 13 antijene karşı olan bir aşılama programına haline geldi ve en son düzenlemelerle şu anda bu görmüş olduğunuz aşılama programını kullanmaktayız ve bu kullandığımız aşılama programı Amerika Birleşik Devletleri aşılama programı ile rahatlıkla karşılaştırılabilecek düzeyde.
İngiltere örneğine bakacak olursak bundan da oldukça komplike bir şeyimiz var, aşılama programımız var. Yani kendi aşılama başarılarımızda gurur duymamız gerekir. Aşılar kabaca ikiye ayrılıyor. Canlı aşılar ve inaktif aşılar şeklinde. Canlı aşılar verem aşısı, kızamık kızamık kabakulak aşısı, su çiçeği aşısı, oral polio aşısı ve rotavirüs aşılarıdır. Diğer aşılar da inaktif aşılardır. Aşı yapmak istediğimizde, bir aşı aldığımızda içinde 4 temel bileşeni var bu aşının. Bağışıklayıcı antijenler, süspansiyon sıvısı, aşının rafta ömrünü uzatabilmek için koruyucular, stabilizatörler ve antibiyotikler ve adjuvanlar, aşıların etkinliğini arttıracak olan maddeler. Peki aşılar işe yarıyor mu gerçekten? Biz bunları bu kadar zamandır kullanıyoruz, sağlıklı çocuklara yapıyoruz. Evet, yapılan çalışmalar göstermiş ki aşılar hastalıkları %74 ile %100 oranında azaltıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan bir başka çalışmada ise bu azaltma oranları %83 ile %100 arasında bulunmuş. Ülkemizde yapılan çalışmalarda ise yine %90 ile %100 arasında aşıların işe yaradığını görüyoruz. Örneğin bugün difteri, boğmaca, tetanos, çocuk felci ve kızamık ülkemizde görülmemekteydi. Örnek verecek olursak, yani benim yaşımda olanların hemen hemen herkesin bir veya iki tane çocuk felci geçirmiş arkadaşı varken şu anda hiç kimse çocuk felci geçirmiş kimseyi görmedi. Ve bu başarılar sayesinde 2015 yılında poliovirüs tip 2, daha sonra da 2019 yılında poliovirüs tip 3 dünya üzerinden kaldırıldığı ilan edildi. Ekonomik mi peki aşıları yapmak? Evet, bir hastalığı önlemek her zaman için tedavi etmekten daha ekonomik. Örneğin tetanoza bakacak olursak, tetanoz geçiren bir çocuğun mutlaka hastaneye yatması gerekiyor ve hastanedeki tedavi maliyeti yaklaşık 102 bin dolar. Ayaktan günlük maliyeti ise 100 dolar civarında ama tetanoz aşısının maliyeti bize 20 dolar. Gerçekten de maliyet etkin, ucuz ve etkili. Peki bütün bu iyi yanlarına rağmen, yani her yıl aşı nedeniyle dünyada 3 milyona yakın çocuğun hayatı kurtulmasına rağmen global bağışıklanma oranları yeterli mi? Maalesef yeterli değil. Dünyada yaklaşık olarak 10 milyona yakın çocuk aşıya ulaşamıyor veya bir başka sebeple aşı yaptırmıyor. Bu sebepler, pek çok sebepler var ama son yıllarda özellikle artan aşı karşıtlığı, ki bunu ikiye ayırıyoruz, aşı kararsızlığı ve aşı reddi olmak üzere, bizim en büyük problemlerimizin başında geliyor. 1796 yılında Edward Jenner'ın çiçek aşısını bulmasıyla itibaren aşı reddi dünyada başımıza, karşımıza çıkmaya başladı. O yıllarda insanlar, özellikle din adamları, Çiçek hastalığının Tanrı tarafından bize verilmiş olan bir cezalandırma yöntemi olduğunu ortaya koyuyorlar. Aşı ile bunu önlemenin Tanrı'ya karşı gelmek olduğunu iddia ediyorlardı. Fakat bunun böyle olmadığını aklı başında olan herkes biliyor. Aşı kararsızlığı dediğimiz zaman ailelerin, ebeveynlerin çocuklarına bir iki aşıyı yaptırmakta tereddüt yaşamaları veya bunların zamanlamasını geciktirmeleri olarak anlayabiliriz. Aşı karşıtlığı veya reddi dediğimiz zaman hiçbir aşıyı yaptırmamak olarak anlamamız gerekiyor. Bu gerçekten fazla mı? Maalesef fazla. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde başlayarak dünya üzerinde artık neredeyse %50'lere varan oranda aşı karşıtlığı görmeye başladık. Ülkemizde de durum benzer şekilde 2011 yılında Sağlık Bakanlığı verilerine göre 183 olan aşı karşıtı sayımız, yani aşıyı yaptırmayı reddeden aile sayımız 2014 yılında 1370'e, daha sonra 2015 yılında 5400'e, 2016 yılında 12.000'e, 2017 yılında ise 23.000'e ulaştı. Son veriler 28 binler civarında olduğunu gösteriyor. Bu önemli mi? Çünkü kendi çocuğumu aşılatmıyorum, diğer çocuklar için önemli değil diye düşünebilirsiniz ama kızamık için gerekli aşılanma oranı %95. Yani biz ülkemizde doğan 100 çocuktan 95'ini eğer kızamıkla aşılamazsak eğer, geriye kalan bu çocuklar aşılı olsalar bile kızamık hastalığına yakalanabiliyor. Unutmamamız gereken şey şu: aşıların hiçbirisi %100 koruyucu değil. Dolayısıyla toplumda belli bir sayının üzerinde çocukları aşılamazsanız aşılı olanlar aşısızlarla beraber hastalığı geçirebiliyor. Gerçekten de bunun örneklerini gördük. Özellikle bu dünyada artan aşı karşıtlığı ve kızamık aşısına karşı olan karşıtlık sonucunda 2018 yılında Covid pandemisinden önce biz bir kızamık pandemisi gördük. Kızamık çok fazla sayıda olmaya başladı. Afrika'da %900, Pasifik bölgesinde %230, Avrupa'da %150 arttı ve 2018 yılında 21. yüzyıl dünyasında 140 binden fazla kızamığa bağlı ölüm gördük. Avrupa'da 2017 yılında kızamık %400 arttı. Toplam 21.315 olgu oldu ve 35 tane ölüm gördük yine Avrupa kıtasında. Bir tanesi İtalya'da oldu, 3 tanesi Fransa'da oldu. Yani bu dehşet verici rakamlar. 21. yüzyılda Fransa'da 3 tane çocuk kızamık nedeniyle öldü. Burada görüyorsunuz oldukça fazla miktarda var. Ülkemizdeki durum ne? Ülkemizde de 2018 yılından itibaren kızamık olguları giderek arttı. 2018'de 375 bildirilen vaka 2019'da 1274'e, arkasından rahatladık gibi oldu pandemiyle beraber 13'e, daha sonra 49'a 120 ve 2023'te bildirilen olgu sayısı 4959. Bizler üzülüyorduk, asistanlarımız kızamık görmüyorlar. Esasında bunu görmemeleri bizim için iyi bir şeydi. Fakat şimdi kızamığı gördüğümüzde yapabileceğimiz çok da fazla bir şey olmuyor. Çünkü tedavisi yok.
Bu aşılardan korkma olarak çevirebileceğimiz vaksinofobiya dediğimiz şey neden oluyor? İlk başta hastalık var. Hastalık olduğu sırada insanlar hastalığın yan etkilerini, hastalığa bağlı ölümleri gördükleri için bir tedavi ya da bir önleme arayışına gidiyorlar ve o hastalığa karşı bir aşı geliştiriliyor. Aşı geliştirildiği zaman aşı hızla kullanıma giriyor ve aşı olan çocukların sayısı hızla artıyor. Buna bağlı olarak hastalığın görülme sıklığı da giderek azalıyor ve öyle bir noktaya geliyor ki artık hiç kimse bu hastalığı görmüyor fakat aşılanmış çocukları görüyorlar. Aşının artmasıyla beraber yan etkiler de artmaya başlıyor ve insanlar hastalığı görmedikleri için bu yan etkiler gözlerine daha fazla batmaya başlıyor. Bu sefer aşılanma oranları azalıyor ve doğa hiçbir zaman bunu affetmiyor. Hemen yanından bir salgın ortaya çıkıyor. Gerçekten de tarih bunun örnekleriyle dolu. İsveç'te çiçek salgını, arkasından 1970'li yıllarda İngiltere'de boğmaca salgını, Hollanda'da kızamık salgını, son salgınlarımız, Amerika Birleşik Devletleri'nde yine boğmaca salgınları bunların örnekleri. Peki aşılar olmasaydı ne olurdu? Çiçek mesela 1966 yılında 50'den fazla ülkede görüyorduk. Bu tabloyu çok sık görüyorduk ve 15 milyon olgu vardı. Yılda yaklaşık 2 milyon ölüme neden oluyordu ve aşıların etkisi sayesinde 8 Mayıs 1980'de eradikasyon ilanı yapıldı. Diğerleri nasıl? Kızamık aşısı, kızamık. %20 hastane yatışımız var, %17 komplikasyonumuz var. Yani bu kadar basit, sadece böyle işte döküntü oluyor, ateş oluyor, geçiyor değil. Bu çocuklarda akut otitis media dediğimiz kulak enfeksiyonları, zatüreler ve şiddetli zatüre dediğimiz zatüreler görüyoruz ve binde bir oranında ölümümüz var. Dünya Sağlık Örgütü yaptığı çalışmalarda aşı olmazsa her yıl yaklaşık 3 milyon çocuğun öleceğini öngörüyor. Peki su çiçeği sadece basit bir hastalık mı? Maalesef değil. Su çiçeğine bağlı olarak da bu tür komplikasyonları görüyoruz bizler. Sizler belki çevrenizde sadece az olan çocuklarda görüyorsunuz ama bizler gibi çocukla ilgilenen hekimler bu komplikasyonlarla her gün, her zaman karşılaşıyorlar. Yapılan çalışmalar gösteriyor ki su çiçeği geçiren çocukların 1/4'ünde sekonder bakteriyel enfeksiyon dediğimiz cilt ve yumuşak doku enfeksiyonları, 1/5'inde nörolojik komplikasyonlar, gene 1/5'inde solunum sistemi komplikasyonları ve hematolojik komplikasyonlar görülüyor ve çocuklar sakat kalıyor maalesef. Dolayısıyla aşılarımızı uygun şekilde, uygun yerlerde olmamız gerekiyor. Yeni aşı ihtiyacımız yok mu? Evet, yeni aşı ihtiyacımız da var. İşte ekosistem davranışları, insan davranışları, uluslararası kıtalar arası yolculuklar, ticaret, savaşlar, göç, hem yeni patojenlere hem de eski sorunlu patojenlere karşı yeni aşılar geliştirmemizi gerektiriyor. Fakat aşı geliştirmek, ilaç geliştirmek kadar kolay bir işlem değil. Çünkü aşılar sağlıklı insanlara yapıldıkları için risklerini çok daha iyi analiz etmemiz gerekiyor. Oldukça uzun, zahmetli süreçlerden geçiyor.
Yaklaşık olarak bir aşının geliştirilmesi 12 yıla tekabül ediyor ki bu oldukça uzun bir süreç ve bu süreci aşı şirketlerine, daha doğrusu ilaç şirketlerine çok büyük bir getirisi yok. Yani bir ilaç şirketi olsak daha çok tedavi etmeyi tercih edebiliriz. Çünkü geliştirdiğimiz ilaçlar yaklaşık 20 yılda geliştirme ücretini geri kazandırırken bir aşı yaklaşık olarak 40 yılda geri kazandırıyor. O yüzden ilaç şirketlerinde bu konuda birazcık cesaretlendirmemiz, bu konuda onları birazcık daha kuvvetlendirmemiz gerekiyor. Uygulama yolları hepinizin bildiği gibi kas içine, subkutan dediğimiz deri içine veya ağızdan yapılabilir. Fakat bu uygulama yolları ağrılı olduğu için şimdi yeni yöntem değişik iğnesiz jet enjektörler şeklinde de aşılamalar veyahut da işte transkutanöz immünizasyon dediğimiz cildimize yerleştirebileceğimiz bir aplikasyonla ya da bir işte bantla beraber aşılamalar. Bunların mikro iğneleri, zamanlamalarını kendilerinin ayarladığı mikroçiplerle beraber olan aşılama yöntemleri de yapılıyor ki çocuklar ağlamadan daha az ağrılı bir şekilde aşılansınlar. Yine aerosol aşılar influenza'da şu anda ülkemizde yok ama ya da pneumokokta yapılması gerekiyor. Hepinizi beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Unutmamamız gereken şey şu: aşılama dünyada temiz su kullanımından sonra çocuk sağlığına yapılan en büyük iyilik ve aşı olduğumuz zaman sadece kendimizi değil diğer insanları da bu tür hastalıklardan korumuş oluyoruz. Teşekkür ederim.